Son şeklini alan hamburger ekmekleri tekrar dinlendiriliyor. Hamburger ekmeklerimizi yaptık. Sırada mantı mı var?
Evet, şimdi mantıma geçiyorum.
Türkmen mantısının hamuru tekrar yoğrulurken şıhıl mahşi için haşlanan nohutlar süzülüyor.
Evet, işte size kırılmış nohut.
Bazıları kırılmamış ama olsun.
Yani hepsi hepsi kırılacak denen bir şey yok.
Aç Maysa, oklavan nerede?
Gelinimiz Türkmen mantısının hamurunu önce elle sonra da oklavayla açıyor. Hanımlar, kalan süreniz tamı tamına elli dokuz dakika.
Ana maya bitmiş.
Anneciğim bence çok iyi bir süre. Gerçekten bence çok iyi bir süre.
Oklavayla açılan Türkmen mantısının hamuru katlandıktan sonra dilimleniyor. Maysa, kayınvaliden sana engel mi oluyor?
Yok, annem bana asla engel olmaz. Şimdi annem sadece panik yaptı. İkişer tane olduğunda ne olur?
Vallahi uykusuzluğuma acıyorum.
altı, on iki.
Yarışmaya geldin anneciğim, ne uykusundan bahsediyorsun?
Tamam Maya, iki, dört, altı, on iki tane yap yeter, on iki tane yap yeter.
Kaç oldu? Sayın o zaman. Sayamam şu an.
on iki tamam yeter, yeter.
Kesilen hamurların içine balkabaklı kıymalı harcı koyan gelinimiz Türkmen mantısını şekil vererek kapatıyor.
Maya bunun bir tanesine sığar mı annem, iki tane mi koyayım üst üste?
Anneciğim koymayın. Anneciğim koymayın.
Ha, tamam koymayayım.
Lütfen. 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 Arkada bir yerlerde anne onun kapağı olması lazım. Kapağını getirirseniz iyi olur.
Özel tenceresine alınan Türkmen mantıları buharda pişmeye başlıyor. Kayınvalideler mutfağa girmek isterse izin verecek misiniz?
Sokmayacağım ki. Gitmek yasak diyeceğim.
Maysa ne oldu?
Pişmemiş ki.
Eyvah! Neden pişmedi?
Pişmiş pişmiş. Fırında da pişecek, ver fırına pişsin hadi.
Nohutları ayıklamaya çalışan gelinimiz şıhıl mahşi için kızaran kabakları doldurmaya başlıyor. Kayınvaliden seni yemek yaparken ilk kez mi izliyor?
Bir şey söyleyeyim mi? İlk kez izliyor. Ben çünkü asla izin vermiyorum.
Mutfağa sokmaz.
Kimseye mutfağa sokmam.
Şıhıl mahşi için iri iri doğranan soğan ve domatesler kavruluyor.
Şu şiil mahşinin bir sosunu yapacağım. Ha, öyle salçalı su yapıp fırına vermek istemedim.
Şu anda ne yapıyorsun?
Ee, şey çorbamın şeyini keseceğim.
Ne çok hamur yaptın.
Evet.
Un aşı çorbası için hamur açılırken şıhıl mahşinin domatesli soğanlı sosuna salça ekleniyor. Çorbanın hamuru istenen kalınlığa gelince ince ince dilimleniyor. İlk defa bir gelinimiz çorbanın eriştesini burada kesiyor.
Eriştesini kendi kesti.
Ee, ekmeğini kendi pişirdi.
Yumurtayla suyu bir araya getirdim. Sarısını tabii ki de.
Mikser azıcık dökeyim mi?
Anneciğim sen dökemezsin.
Bu kadar yapıp da ne gerek var?
Mahsus söylüyorum. Biliyorum ya her şeyi yasak ediyor.
Hamburger ekmeğine yumurta süren gelinimiz susam da attıktan sonra tepsiyi fırına veriyor. Hamburger ekmeği kaç derecede ne kadar pişecek?
Şöyle söyleyeyim, yüz doksan iki yüz derece arasında altı üstü otuz otuz beş.
Hamburger ekmeği pişerken yarışmacımız köfte harcına şekil vermeye başlıyor. Un aşı çorbasının neyi eksik kaldı?
Şey şu şu şu.
Ne zaman atacaksın?
Bunu da işte şey siz bana söyleyeceksiniz. Masamızı hazırladıktan sonra hemen de atacağım.
Cheeseburger. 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 Bu yemekleri hep buradan duyuyorum yani.
Cheeseburger. Ana yemekten bu olur mu? Olmaz bence.
Son şeklini alan hamburger köfteleri tavaya yerleştiriliyor. Kaçıncı köfteyi yapıyorsun?
Altıncısını yapıyor.
Yetmez!
Sizde var anne bir de bir tane.
Tamam Maya biz kalırız bu gece bunlar kalanları pişirir yediririz hepsini. Yeter ki şeyler.
Hamburger için fazladan köfte hazırlayan gelinimiz şıhıl mahşinin domates sosunu blenderla eziyor.
E, şu şiil mahşinin sosunu yaptım. Yani çiğden e, salçayla suyu açıp koymak istemedim.
Özenli çalışan gelinimiz istenen kıvama gelen domates sosunu şimdi de süzüyor.
Şu, şu tortular hani ağzımıza gelmesin. Domateslerdir, soğanlardır.
Güzelce süzülen domates sosu fırına girmeyi bekleyen şıhıl mahşilerin üzerine dökülüyor.
Dolmaların şahı deniyor buna. Çok bildiğim bir yemektir bunu.
İsmini duymadım ama tarifi bizim yöreye göre.
Rus salatası için önce haşlanan patatesler, ardından da yumurta doğranıyor. İçinde turşu var.
Turşu var.
Yumurta.
Yumurta var, patates, havuç.
Rus salatasının yumurta ve sebzeleri doğrandıktan sonra mayonezle karıştırılıyor.
Hemen bunu servis tabağıma koyabilme şansım var mı?
Koyabilirsin gelin hanım.
Menüyü hiç beğenmedim. Bu şekilde bir menü. Hiç düşünmediğim bir yemek türü.
Hiç menüyü beğenmedim.
Ha süper.
Ekmekler oldu kabağı at.
Bir dakika, bir dakika.
Altı pişti mi bakalım.
Bir dakika anneciğim, bir dakika anneciğim.
Ortalı üstüne.
Tamam ben şimdi hemen alıyorum. Bu arada bir dakika.
Kabağı atalım.
Hamburger ekmekleri fırından çıkarken yerini haftanın yemeği şıhıl mahşiye bırakıyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi salatalar şöyle kaynasın annem.
E, o çaydanlık kaynıyor, ben size söyleyeyim.
Hamburgerin özel sosuna başlayan gelinimiz mayonez, ketçap ve hardalı karıştırıyor. Şimdi ne koydun?
Şey, barbekü sos.
Şimdi de turşu suyu mu koyuyorsun?
Evet, suyu ve birazcık turşusunun olmasını istedim ama pek çekemedi ama olsun.
Maysa al annem. Al.
Kalan süren on dokuz dakika gelin hanım. Hamburgerin yanında servis edilecek patatesler fırına girmeden önce dilimleniyor.
Burada yapacağım bir şey yok. Şey mantımı aç açayım mı acaba?
on yedi dakika var. Bence masanı kur. Kayınvalideni giyinmeye gönder. Daha rahat çalışırsın.
Anne hadi siz giyinmeye.
Geldim, geldim. Yardım edebilir miyim?
Gelmeyeyim gi- giyinmeye.
Nasıl bir masa hazırlayacaksın gelin hanım?
Ben mavi düşündüm. Yani hep beyaz beyaz istemiyorum.
Çiçeğin çok güzelmiş. Yemek takımlarıyla birlikte kağıt peçeteler masadaki yerini alıyor.
Benim giyinmeme zaman kalacak değil mi?
İyi gidiyorsun gelin hanım. Son otuz saniye.
Gerçekten mi?
Tırstın mı?
E herhalde.
Şaka yapıyorum şaka. Yarışmacımız yemeklerine gösterdiği özeni sofrasında da göstermeye çalışıyor.
Sepet burada, ekmeği getirin.
Tamam.
Son sekiz dakika.
Masam tamam, hazır bir şey.
Çorbam pişmemiş daha. Çorbayı ne zaman pişirecek?
Anne şöyle şöyle yapın.
Koş gelin hanım koş. Mutfağa dönen Maysa yemeklerini kontrol ediyor. Türkmen usulü un aşı çorbasına erişteleri koyan gelinimiz üstünü değiştirmek için mutfaktan ayrılıyor. Anneciğim, sen dün gece uyumadın mı?
Uyudum.
Neden burada uyuyorsun peki?
Uyumuyorum. Niye uyuyorum ya?
Ve gelinimiz Maysa geri geldi.
Anne yani açmışsınız ama ben bunu kapattım bilerek anneciğim.
E çünkü dedim sen...
Anne yirmi beş dakika sonra servis yapacağız.
Ha tamam, ben de dedim herhalde pişecek.
Anladınız mı anne? Yani şu an bu pişti, bu pişti ama içinde az.
Şimdi yaktık ama.
Olmadı. Su ilave etme şansın var mı sonradan?
Evet, ekleyebilirsin.
Tamam, bu kadar olsun o zaman, yapacak bir şey yok.
Garnitürleri mi hazırlıyorsun?
Evet.
İki çeşit yaparız.
Anne şurayı hadi anne canım. Anne şu hamuru alın anne.
Maysa nane mi ne var onu nereye koyacaktın annem orada?
Süzme yoğurdu nerede kullanacaksın?
Mantı da kullanacağım o kadar.
Kalan süren son bir buçuk dakika.
Maysa mantı da haşlanıyor annem. Kısayım mı altını bunun, çok çabuk oldu bu.
Son saniyeler, kayınvalideler her an gelebilir. Kayınvalideler geldi hanımlar. Hadi karşılayalım.
Hadi anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.